Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için güzeller güzeli sevilen dizi oyuncumuz olan Birce Akalay'dan yepyeni paylaşımlar yapmak istedim. Birce Akalay kendi Instagram hesabında yepyeni görüntülerini paylaşım yaptı. Ben de hemen görür görmez video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.